Burada aşı olmak istemeyen anaokulu öğretmeni Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın ikna çabalarıyla aşı olmayı kabul etmişti. Şimdi muhabir arkadaşımız Merve Şahin'e dönelim. Bize aktaracakları var. Özellikle ikna çalışmalarının bizzat muhatabı olan Hemşireyle hemen sözü bırakalım Merve Şahin'e ve konuğuna.
Gülden Kalecik Demirtaş, sizin de belirttiğiniz gibi aslında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca devreye girmişti. Ankara'da yaşayan bir anaokulu öğretmeni aşı sırası geldiğinde aşısını olmak istemedi ve kızı bu noktada devreye girdi ve sosyal medya hesabından annesinin aşı olmak istemediğini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya bildirdi. Ve Bakan Koca bunun üzerine devreye girerek bir ikna timi gönderdi ailenin evine. Biz de şimdi o tweet'i atan annenin kızının yanındayız. İrem Sezgin'in yanındayız. Ben hemen soru sormak istiyorum kendisine. Neden tweet atmaya karar verdi? Annesi neden aşı olmak istemedi? Öncelikle yanımıza hoş geldiniz efendim. Ben hemen sorularıma başlamak istiyorum. Anneniz neden aşı olmak istememişti ve siz tweet atmaya nasıl karar verdiniz?
Şöyle, annem aslında aşı karşıtı değil. Biz anneanne, babaanne, bütün büyüklerimizi aşıladık. Fakat hani sosyal medyada ne yazık ki çok fazla aşı ile ilgili yanlış haberler okuyoruz. Onlardan etkilendiğini düşünüyorum. Hani kendince tedirginlikleri vardı. Bir de hani benden daha öncelikli olanlar aşı olsun diye bekliyordu. Hani dedim senin sıran gelmiş, hani aşını olalım. Kendisinden olumsuz bir dönüt alınca hani ben buna çok üzüldüğüm için aslında öyle bir tweet atmıştım. Ya ben tweet'in bu noktaya geleceğini hiç tahmin etmemiştim yani. Özellikle Sayın Fahrettin Koca'nın okuyabileceğini ve devreye girebileceğini hiç düşünmemiştim. Ben de şaşkınlık içerisindeyim.
Peki aslında anneniz ne tepki verdi o tweet'i attığınızda? Size olan tepkisi neydi veya siz Bakan Koca size ulaştığında neler hissettiniz?
Şöyle, annemin tweet attığından haberi yoktu. Sağlık Bakanlığı bana ulaştıktan sonra annemin haberi oldu. O şekilde yani ben çok hem mutlu oldum hem çok gurur duydum. Yani Sağlık Bakanımızın hani benim gibi yani sıradan bir vatandaşın tweetini görüp hani devreye girebilmesi, hani hemen bir ekip yönlendirmesi bizi bir vatandaş olarak gerçekten çok çok onore etti, mutlu etti. Çok teşekkür ediyoruz kendisine de.
Peki sizin Bakan Koca aradığında sizin tepkiniz ne oldu? Heyecanlanmışsınızdır ister istemez ama bakanın annenizle konuşmasında anneniz neler hissetti?
Ya annem de çok heyecanlandı. Ya hiçbirimiz öyle bir şey beklemiyorduk açıkçası. Akşam hepimiz bir şok içerisindeydik ve çok da mutlu olduk. Aşı olmasına da yani ailecek aslında çok mutlu olduk. En azından benim vicdanım daha rahat, hani onu söyleyebilirim.
Peki aslında şunu da söylemek istiyorum, ben size sormak istiyorum. Twitter'da tepkiler nasıldı size karşı? Mutlu olduğunuzu belirten bir tweet de attınız. Ardından Bakan Koca ona da cevap verdi. Bu noktada neler oldu?
Yani gelen hani olumlu tepkiler tabii ki beni de çok mutlu ediyor. Hani inşallah aşı hakkında böyle kafasına soru işaretleri olan vatandaşlarımızın da hani aşı yaptırması için bir vesile olabilmişizdir. Yani böyle şeylere ben çok hani mutlu olurum. Yani yakın çevremizden olumlu dönüt aldık, onu söyleyebilirim. Hani kafasında yine soru işaretleri olan, tedirginlikleri olan yakınlarımızdan. Hani Nesrin Hanım yaptırdıysa biz de yaptırırız, tamam o zaman tarzı geri dönütler bizi çok mutlu etti.
Peki şunu da hemen söylemek istiyorum aslında. Bakan Koca da açıklamıştı birçok vatandaşın randevu alıp da aşıya gelmediğini. Sizin burada bir vatandaşlar çağrınız olur mu?
Evet, yani şöyle, şu an yüksek yaş grupları aşılandığı için gençlere henüz sıra gelmedi. Hani hepimizin aslında anne babaları aşılanıyor şu an. Aslında ben bir anne babalara seslenmek isterim. Yani hastalığın kimi nasıl vuracağı belli olmuyor ne yazık ki. Hiçbir anne baba hani arkasında çocuklarına bu kadar ağır bir keşke bırakmak istemeyeceğini düşünüyorum. Hani çocukların ardında hani keşke aşısını yaptırsaydık, keşke ikna edebilseydik, keşke daha çok hani ısrar edebilseydik gibi keşkeler bırakmasınlar. Aşılarını eğer sıraları geldiyse ben olmaları gerektiğini söylüyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Gülden Kalecik Demirtaş, aslında yayının başında da belirttiğimiz gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve ikna timleri hemen harekete geçti ve Nesrin Sezgin, anaokulu öğretmeni Nesrin Sezgin de hemen aşısını oldu. İlk doz aşısını olduktan sonra da artık ikinci doz aşısını beklemeye başladı. Biz de kızıyla, o süreci yaşamasına sebep olan kızıyla konuyu görüştük ve biz de buradan da vatandaşlarımıza sırası gelenin aşı olması gerektiğini belirterek sözü yeniden size bırakalım.
Peki Merve Şahin, çok teşekkür ediyoruz sana ve konuğuna.